Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kombin challenge yapacağız. Acaba hangi kıyafetlerimi beğeneceksiniz? Yorum altına yazabilirsiniz. Şimdi o zaman üstümü değiştirip geliyorum. Evet arkadaşlar. Bu kıyafetim mi güzel oldu? Bu kıyafetim güzel olmuş mu sence? Yorumlara yazmayı unutmayın. Üstü böyle turuncu. Size şöyle bir şekilde göstereyim. Üstü şöyle turuncu. Eteğini de göstereyim hemen. Şöyle duruyor üstümde. Güzelse yorumlara yazmayı, like atmayı unutmayın. Bakabilirsiniz şimdi. Kamerayı, kamerayı çok fazla ayarlayamadım. Ayarlayamadığım için şöyle daha güzel olması için sandalyeye çıkacağım. Bakabilirsiniz. Şöyle etekli bir tane şort var altında. Bir de böyle bir tişörtüm turuncu. O zaman diğer kombinimize geçebiliriz. Hemen hazırlanıp arkadaşlar yanınıza geliyorum. Arkadaşlar ikinci kombinimi de şöyle size göstermek istiyorum. Arkadaşlar kusuruma bakmayın, bir yere ayarlayamadığım için şu an yapamadım. Şöyle altımda bir tane şöyle ipli bir eşofman. Üstüm böyle, saçım arkadan at kuyruğu. Şimdi o zaman arkadaşlar arkamı da gösteriyorum. O zaman diğer kombinimi giyinip geliyorum.
Arkadaşlar, on iki dakikadan bölüyorum. <sighs> Şimdi elbiselerime kombinimi geçeceğim. Elbise, eşortman ve etek bu kadardı. Elbiseme geçip bakalım, inşallah elbiselerimden de bir tanesini beğenirsiniz. Arkadaşlar, diğer kombinim şöyle. Bakın, sizin için küpelerimi de bu arada değiştirdim. Bu kombin için şöyle size bir göstereyim. Ben bu karpuzlu elbisemi baya baya seviyorum. Buradan da size öpücükler yolluyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Aşağıdaki butonda like'a basıp kırmızı tuşa basarsanız ve zile basarsanız çok mutlu olurum. Hepinizi öpüyorum. Bye bye.